Arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Az önce bak uçak videosu çekiyordum, tamam mı? Hemen YouTube'a atacaktım. Babama bir şey söylemeye gittim.
Tamam korkma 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 korkma. Korkma. Çek dur. Gel gel.
Deprem oluyor.
Tamam bitiyor.
Arkadaşlar. Deprem oluyor.
Dur. Üstünün yeleğini giy gel. Panik yok, panik yok.
Neresi?
Panik yapmayın, panik yapmayın. Tamam geçti geçti.
Neresi?
Koray gel böyle.
Neresi çöktü?
Koray. Panik yapmayın, tamam bitti bitti.
Dur giyinin çıkın dışarıya çabuk.
Çıkalım. Ben çıkalım.
Dur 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 dur. Onun İstanbul'daki şey olmuş galiba.
Ev yıkılmasın.
Yok yok. Bizim buralar çok sağlam.
Niye bu kadar panik yapmıyoruz?
Hı?
Niye bu kadar panik yapmıyoruz?
Panik yapma, panik, panik olmaz. Yangın depremde sakin olacaksın.
Ben, ben de sana ben de sandım sen yatağı sallıyorsun. Çok kötü oldu. <laughs> Yatak çok kötü sallandı.
Yatak mı?
Yatak çok kötü sallandı. Arkadaşlar deprem oldu. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem nedir? Bu arada ev yıkılırsa şu uçak gidecek ya, çok para. Çok titriyorum şu an. Anne konforta acaba nasıl deprem? Aa. Arkadaşlar ben ayakkabımı hiç giymeyeceğim. Arkadaşlar vallahi ilk defa deprem gördüm. Hadi çabuk çabuk. Koş arkadaşlar. Asansörle inseydik daha iyi olurdu da valla birinci kattayız. Her zaman merdiven iniyoruz çıkıyoruz. Koş. Ya baba koş.
Ben hep iyice gideceğim. Nereden biliyorum panik yapacağımızı? Arkadaşlar çok kötü lan. Tam da zamanında video açmışım. Ben sandım babam bana şaka yapıyor. Gerçekmiş. Çok kötü sallandık. Bak çok kötü sallandık, sonra durdu. Siz şu an beni gö- görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben biraz görüyorum. O parka falan gidelim ya. Park asıl... Ya dur ya, saat bir mi? Ya, <laughs> bizim okuldakiler. Bitti. Bu arada arkadaşlar bugün ben gösteri yapmayacağım. Okulda. Neyse bilmem ama öğretmen söyledi. O yüzden yani bana tatil. İsteyenler izleyebilirmiş.
O çok sallandı ama değil mi?
Hı, çok ama çok az çok az sürdü ya. İki saniye. Arkadaşlar siz gördünüz bu arada tablet çok sallandı. Gördünüz değil mi? Ben video kayıtlarına bir bakarım. Şimdi bakamam. Şarjım da beş. Ah. A- ana yoldan. Ana yol mu sayılır bilmem ama. Oğlum tam da yirmi üç Nisan'dı ya. Bayram kutlamadan. <laughs> İstanbul'da evler yıkılmış mı?
Yok yok.
Silivri'de olmuş mudur? Silivri'de olmuş mudur?
Niye olmuş mu?
Deprem.
Nasıl olmuş?
Aa. Ya Silivri'de Silivri'de her şey oluyor.
Baksana herkes dışarı çıkmış.
Ate bir yanıyor. Değil mi?
Sen korktun mu?
Çok korktum oğlum. Çok sallandı. Ama az sürdü. Arkadaşımı görebilir. İşte de benim tanımadığım bir arkadaşım var. Evet arkadaşlar köprüye bindik. Şelale akıyor bir de. Tam deprem oluyor hala şelale. Bak şimdi biz dışarıda olsaydık evlerin sallandığını görür müydük? Evlerin sallandığını görür müydük dışarıdan?
Hı?
Evlerin sallandığını görür müydük dışarıdan?
Göremez.
Arkadaşlar ne güzel yirmi üç Nisan'dı.
Senin şarjın var mı?
Yok. Tam bayram kutlamadan bayramın en güzel gününde. En güzel günde kötüler başımız.
Ha iyi, sen ne yapıyorsun? Ha, ben sandım üsttekiler koşuyor. <laughs> Lan dedim böyle alttan alttan vuruyor.
Oğlum o kadar mı koşarlar?
Sonra Koray geldi. Sonra şimdi dışarıdayız. Herkes dışarıda zaten sitede. Ha, Koray anladı geldi hemen deprem oluyor diye. Yok şimdi bahçedeyiz. Hmm. Bilmiyorum ki daha bakmadım işe. Onlar hissetmiştir tabii. Hmm. Senin ne kadar işin var? Ha, tabii tabii şey yapmayın daha girmeyin. Bekleyin dışarıda bakalım. Hı. Tamam. Hadi bakalım.
Anneye sordum kaç nokta bir falan. Sorsaydın ya, o bilir de. Kaç dakika sonra içeri gireriz?
Annem telefona mesaj geldi mi acaba?
Ben de onu soruyorum. Kaç dakika sonra bineriz? Herkes neden gitmeye başlıyor? Arkadaşlar acaba bizim okulda ne oldu ya? Saat biri zaten bize öğretmen demişti saat birde gösteri olacak diye. İşte isteyenler izlesin diye. Acaba bizim okulda ne oldu ya?
Yani otoparkta araba çıkartalım gel.
Ne neden?
Ha?
Neden?
Araba çıkartalım otoparktan.
Dep Daha kötü deprem olursa diye mi?
Anahtarı arabada. Hı? Yok, anahtarı alacağım arabada.
Bak keşke kedi yanımızda olsaydı.
Hangi kedi?
Bizim bahçedeki kedi var ya. Kediler depremden bir dakika önce saklanmaya yer, yer, yer arıyorlarmış.
Gel oğlum.
Deprem oldu. Arkadaşım, bizim evde deprem oldu. Yok.
Tamam mısın?
Yok. Bizim manyak evinde. Ha fındık koşturuyor. <laughs> Bay evin içinde kalsaydı çok kötü deprem olursaydı canımız acır mıydı? Üstümüzde duvarlar falan. Alakası şu depremi kapat be. Neden alakasız fındık?
Uzun, uzun mu sürseydi?
Ha onu sürseydi ne güzel. Ben de sandım ya, ala, alarm çalıyor. Şey var ya ne? Arkadaşlar ara. Oğlum video ne ne araya çıkmış. Evet. Otoparktayız şu an. Çok kötü çok. Dur ya. Arkadaşlar ben, ben bu arkada, arkadaşımı arayayım. Çınar. Dur. Hı. İnternetin açık mı? İnternetin açık mı?
İnternetini açsana. Çınar'ı arayacağım bakayım. Orada da deprem olmuş. Ama hala evin internetine bağlı ya.
Açtım.
Bizim evin internetine bağlı.
Tamam ne güzel işte.
Arkadaşlar tam ön, ön, tam. Ya Duolingo sen de mi haber vermezsin ya? Saat kaç ya? <laughs> Dur, ha, Çınar. Arkadaşlar Çınar da açmıyor ki. Durun ben bir video keseyim. Arkadaşlar Çınar da açmıyor ki. Oralarda evler yıkılmamıştır. Burada evler yıkılsaydı orada da yıkılırdı. Oo çok kötü. Arkadaşlar depremi gördüyseniz bana. Bakın yukarıda gö görüyorsunuz yirmi üç Nisan yazıyor. Durun işaretleyeyim. Durun. Şu bir kırmızı işaretlediğim yere bir bakın. yirmi üç Nisan yazıyor işte. Bugün yirmi üç Nisan.
Arkadaşlar Çanakkale'de iseniz biraz sonra deprem olabilir. Orada da olmuştur bence. Bu çok derinlerde kaya mı varmış be?